Durun.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün End'e gidiyoruz. Enden den den den.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, enden den den. Ya benim yatağım yok, ben nasıl uyuyacağım?
Uyuyamıyorum, çıkamadım.
Ya bir evden bul işte yatak.
Bu evdeki yatağı sen mi aldın Enes?
Yok, ben bir şey
Uyuyamıyorum. Hiç.
Yakında canavarlar mı var?
Aa, yok.
Yatağa dokunuyor musun?
Yatak bulamıyorum.
Ya
Bizim evimizde 3 tane yatak var.
Tamam ben geldim şuraya. Çek git. Tamam.
Ben sarı yatakta yatacağım, çekilin.
Lan yakın adı canavar var. İyi, uğraşamam.
No.
Seni adi zombi. <laughs> Tamam, öldü.
Acıkan var mı? Ekmek var.
Ya hadi End'e gitmemiz lazım. Hadi hadi, işimiz var bizim. Şu ender gözlerini yap çabuk.
gelme. Bekle, yapıp geliyorum, gelme.
Arkadaşlar şimdi Enes'in yanına ışınlanıyorum.
Hayır, ışınlanma.
Ramece nereye Zeyno?
Hayır, ışınlanmayın lütfen.
Ekmek yiyorum ya. Ne
Getireceğim şimdi sizi. Bekleyin.
ekmek istiyorsan açsan şuradan şey yap.
Yok evet haşım, ekmek nerede bakayım sana da. Size buraya ekmek koymuş. Tamam. Hepsini yiyeyim bari.
Hepsini yeme.
Ya zaten 3 tane var. Ben de kalsın hadi sana şuraya iyilik için ne koyayım? Bir tane et koyuyorum. Sonra birkaç elmasım yok ki.
Elmas koy.
Bir çalışalım, yapalım, Zeynep parasını yesin.
Bakayım. Ben fırın yapacağım. Benimle uğraşmayın.
<laughs>
Ben de uğraşmıyorum. Fırın yapacağım.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Fırın yapacağım.
Enes yaptın mı şu ender gözlerini?
Hayır, sakın ışınlanmayın bana.
Neredesin ki?
Çıkarım oyundan. Işınlanırsanız.
Lan neredesin?
Oo, iki kömür bırakmışlar. İnanmıyorum. Çok teşekkürler.
Oğlum neredesin? Videoyu durduruyorum, sıkıldım.
Kömür.
Hadi.
Zeynep geliyorsun.
Yürü Zeb.
Benim tahta kılıcım var.
Kimi Turan nereye istiyor?
Bir tek tahta kılıcım var.
Es Zeb sen şuna neredesin? Hadi at. Zeb gel. Ey ışınlıyorum, uğraşamam.
Işınlayın beni.
Kimi Zeyno.
Herkes yatak alsın, yatak alsın, yatak alın. Köye...
Tamam. Ya. Tura beni ışın.
Bir dakika. Herkes köye gelsin bir.
Tura beni ışınla.
Dur dur. Ya.
Girdim.
Dur geldim.
Girdim.
Hemen bir şeyler yapalım lütfen.
Yatağa dokun, yatağa dokun.
Dokundum.
Yani burada mı?
Tamam.
Ben de dokunayım mı?
Hayır hayır, sen dokunma.
Tamam. Evet sen koyun musun? Enes koyun olmuş lan.
Geleyim mi size?
Zeb Enes koyun olmuş.
Gel hadi gidiyoruz.
Ya neredesin?
Hadi gidiyoruz, takip edin yolumu.
Takip et lan şunu, uğraşamam seni.
Neredesin?
At lan. Ha, atıyor tamam.
Attım ilkini.
At bakayım.
İnşallah kaybolmaz.
Ee? Yok burada değil Enes. Hadi gidelim.
İlerle ilerle ilerle. Ya ben biliyorum, ilerleyin.
Nereden biliyorsun? Gördün mü hiç? Akselot bulmadık. Alle'yi bulmadık.
Alle'yi sonraki bölümlerde Alle'yi çok zor bulacağız.
Kurbağa.
Kurbağa da biyomunu bulmamız lazım.
Oho her şeyde. Neyse.
Şurada bir tane daha atayım. Tamam.
Acıktım.
Yemeğin yok mu?
Var.
Tamam
Tamam.
Benim yok.
iyi işte. Niye hiçbir yemeğin yok?
Yemeğim yok. Hiç. Ve bir acım var.
Lan.
Gel Zeynep, sana biraz şey atayım.
Ne?
Böyle 5 tane altın avuç açtım sana.
Nerede? Heh.
Tuğra sen Zeynep mi sen mi aldın onu?
Evet.
Tamam hadi gidelim gelin.
Dur yiyeyim.
Düz.
Zeynep çok böyle olduğu zaman yeme. Böyle olduğu zaman yeme bak. Şuralara geldiği zaman yeme. Orada bayağı sıkı. Hadi gidelim, yürüyün yürüyün.
Hadi hadi gitmemiz lazım. Ya nerede bu end?
Gelin gelin, takip edin takip edin takip edin.
Tamam geliyoruz.
Peşimden ayrılmayın. Tuğra ben bu arada elmas kılıç attım. 2 tane elmasım vardı.
Beni bekleyin.
Ne?
Büyü şeyden
Büyü masası yapacak mıyız?
o kaleden büyü aldım, tamam mı?
Hı.
Sandıklarından büyü buldum. Büyü bastım kılıca.
Çölde mi acaba? Söyle.
Dur bir. Attım, ilerleyeceğiz, dur. Almayın şunu. Hadi Allah'tan hiçbir tane gitmedi ha. Dümdüz ilerliyoruz. Dümbük.
Ne?
Dümbük tilkilerin yanına geldik.
He.
Acaba okyanusta mı? Dur şimdi atacağım.
Ne okyanusta?
Şuraya doğru atacağım. Eğer okyanusa doğru giderse okyanusta.
Ya dur lan, neredesin?
Yok dümdüz gidiyor, tamam okyanusta değil var iyi.
Harita mı var?
Oğlum yürü ya.
İlerleyin ilerleyin, takip edin beni.
Ya bir dur ya.
Hadi hadi.
Pardon Zeynep.
Ya Tuğra.
Lan pardon.
Canım çok gitti.
Lan. Lan yanlışlıkla vurduk diyoruz.
5 tane aldım Zeynep'ten.
Bekleyin beni.
Hadi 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 gelin.
Zeynep sen niye takip etmiyorsun bizi?
Aa, suda düştüm.
Bak yanlışlıkla sana vurmayayım. Bak sonra ölüyorsun gelemezsin, tamam mı?
Hadi Zeynep. Dur be.
Zeynep.
Hı.
Benim ilerimde durma, yanlışlıkla sana vururum. Benim arkamdan gel. Tamam mı?
Zeynep ışınladım, hadi gidelim.
Tamam mı Zeynep?
Tamam.
Tamam.
Şimdi bakacağım nereye gidiyoruz.
Zeynep'e niye demir kılıç vermiyorsun?
Ay iki tane attım yanlışlıkla, dur.
Ya şu mob ganime mob şeyini kapatın ya.
Nereye?
Mob şeyi hani kapatıyoruz ya, vuramıyoruz. Onu kapatın işte.
Dost ateşi, tamam bir dakika ben kapatayım onu. Birbirimize vuramıyorum çünkü Ender Bir dakika şurada bir tane. Dur ben şurada bir tane kızarmış. Tamam.
Oh be.
Bende ateş boyutu da var, tamam mı?
Ya demir kılıcımın canı az.
Çok mu az?
Çok az değil, biraz az.
Tamam, kırılırsa veririm ben sana. Şimdi herkese yemek veriyorum, gelin.
Ver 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 ver.
Benim var.
Ver ver yemek yemek.
Al sen 3 tane şey al.
Lan ben de istiyorum.
Tamam sen. Sana Arthur'a şuraya attım ya, bak bak şuraya.
Ya annem arıyor, yeter.
Bak arkana bak az.
Arkamda ne var?
Bak ağacın yapraklarına bak, şurada pişmiş. 3 tane de attım. Zeynep onları sen alma.
Ya abi ya ne hızlı konuşuyorum, bir dur.
Onları sen alma Zeynep bak. Zeynep'in olduğu yerde bak şurada.
Gördüm.
Tamam al onları şimdi. O...
Ben mi?
Evet. Zeynep yanıma gel sen.
Ya ben aldım zaten.
Tamam al. Zeynep sen de bir tane domuz eti al.
<gasps> Haram.
Ya yürüyün ilerleyin hadi.
Haram haram.
Ya bir şey olmaz, hadi ilerleyin.
E neredesin lan? Lan neredesin?
Gelin.
Beni takip et.
Abi bulmak üzereyiz, durun.
Lan.
Arkadaşlar bir tane gitti yaprak. Hadi gelin gidelim şuraya doğru. Şuralarda bir yerlere de bak. Çıkın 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 çıkın.
Hadi hadi gitmemiz lazım. Lan ilerlesene.
Şimdi ağaçtan atacağım, bekleyin mi?
Lan çıkamıyorum.
İlerleyeceğiz. Gelin.
Lan nerede ben?
Ya neredesin?
Hadi.
Kar biyomunda end.
Kar biyomu? Ben eskiden karlı dağlar gördüm. Oraya gelirsek çok iyi olurdu lan. <laughs> Kar biyomu. Çöl biyomu bulduk. Kar biyomu bulduk. Bataklık biyomu da. Çamur var mı? Enes neredesin?
Çamur dağlarda oluyor bak, kar, toz kar dağlarda oluyor.
Enes lan bir az bekle bizi lan.
Tamam, okyanusta bu arada maalesef.
Ya o okyanusa giremem ben.
Ben de.
Takip edin, takip edin, takip edin.
Başka bir end bul.
Başka bir dünyada büyük ihtimalle sadece bir tane var. 1, 3, 4 tane.
Ne? 128 tane olması lazım.
Nereden biliyorsun lan?
Bir adam demişti.
Atıyorum bir dakika.
Lan
Eyvah. Denizde bu.
Allah kahretsin.
Hayır.
Mesaj.
Enes.
Oy oy, ben hiç uğraşamam bu arada. Ben kayık yapalım da. Kayıkla var ya, buzla bir hızlı gidiyoruz. Kayık yapın. Zeynep sen benim arkama atlarsın.
Ya.
Senin oyun kasıyor.
Ya ben niye arkana atlamıyorum?
Ama Zeynep'in kasıyor.
Ha. Bana da kay... Lan benim bir sürü şeyim var. Ya şimdi uğraşamam kayık yapmaya. Sen bana kayık yaparsın.
Tamam yapıyorum hemen, dur.
Uğraşamam Allah Allah. Ne uğraşıyorum? La bu haritaları siz nereden buldunuz?
Ben.
Ne? Bak, bak sizi takip ediyorum. Hadi sen de yapsana kayığımı.
Bekle yapıyorum işte. Kayık neler lazım.
Ya hadi sen. Ya vurma Enes'i.
<laughs> Pardon.
Tuğra dost ateşini kapasana bana.
Ya o nasıl kapatacağım?
Bir bak ben yapana kadar sen.
Ya o şimdi vurmayı dene Enes'e.
Zeynep vurmayı dene bana.
Vur bana.
Gel.
Bak vuramıyorum, gördün mü?
Aa, kar yağıyor.
Kar yağıyor. <laughs> Ya bir kayık yapamadın ya, ne kadar zormuş. Yapsana.
Yaptım bekle.
Kayığımı koy şuraya benim.
Yanlışlıkla 3 tane yaptım pardon. Gel Zeynep şuradan bin sen. Dur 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 dur.
Ben mi? Ama da kayık yap.
Dur yaptım.
Oğlum lan kayığım nerede?
Al şurada.
Nerede?
Ben nasıl bineceğim?
Zeynep al çık şuradan.
Kayığım yok.
Hayır.
Ya ben bunu nasıl bineceğim? Dur. Biniş seçeneği yok. Binemiyorum. Tekneye bin, tamam. Nereye gidiyoruz?
Bin şuna Zeynep. Takip etsem.
Bir dakika, nasıl bineceğim?
Lan Enes gidiyorum. Lan ne oluyor?
Hayır, nasıl biniyor?
Enes ben gidemiyorum. Enes çok kayıyor.
Kayacak zaten çünkü bu çok hızlı. Ya da inin şunlardan ya. İnin inin. İnin.
Ya bırak tekneyi, ne halleri var. Tekneye gidemeyiz. Bırak tekneyi. Çok kayıyor tekne. Bey ben.
Hadi gelin gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Şu kar durur.
Niye kar durdun? Ne güzel yağıyordu.
Kastırıyor.
Hı. Yürüsene lan. Ha, fırlatıyor, tamam.
Aa bulmuşuz. Bulmuşuz.
Ne hani nerede?
Bulmuşuz arkamızda bir yerde. Şuralarda bir yerde.
Ya o suda mı ya? Of.
Gelirsen seni çok pis benzetirim.
Kutup ayısı var.
Ya benzeteceğim onu dur. Geber.
Vur o işte. Ben de yavrusuna vurayım. Ya şimdi öldün.
Attım şimdi nerede?
Git bakayım pis yavru. Hayırsız evlat.
Yukarı havada.
Hayırsız evlat.
Ay gitti ya. İlerleyin ilerleyin.
Lan dur. Hep sen benim önümde durma. Ya bir dursana.
Hayır.
Zaten birbirinize vuramıyorsunuz. İlerleyin.
Ha doğru, hep önünde durabilirsin o zaman, tamam.
Hadi.
Şuralarda bir yerlerde.
Hadi gidiyoruz.
Bir bulamadık zaten, sinir oldum şimdi.
Ya video durdurayım bu sakalı.
Dur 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 dur.
Kanka.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi
Zeynep sana yapmaya gerek yok. Çünkü sen zaten bize doğuracağız.
hadi.
Diyorum şöyle ilerleyeceğiz, tamam. Şöyle kaybolmaz. Hadi let's go. Karada büyük ihtimalle. İlerle ilerle. Biz gideriz ormana hep orman.
At bakayım.
Dur biraz ilerleyeceğiz. Öyle hemen atarsam kaybolurlar. Atıyorum. Nerede lan? Nereye gidiyor? Şurada. Düş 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 düş. Kıs kıs çık. Kıs kıs çık.
Ya ormana geldik. Şey benim bulduğum dağı buluyormuşuz.
Kıs kıs çık çık. Kıs kıs çık çık.
Dur açın bir dakika yemek yiyorum. Ha. Üf, bu ormanı hiç sevmiyorum.
Ay sen bana niye kızdın? Lan geber.
Evcilleştirecektim. Panda bulalım mı? Ha. Hadi akşam oluyor. Hı. Ya bir durdurayım bir videoyu. Durdurdum. Arkadaşlar Enes Endi bulmuş.
Kazıyorum arkadaşlar. Gelin.
Benim de.
Bir dakika arkadaşlar.
Kaz artık kaz.
Kazıyorum.
Biz de gelelim mi?
Ya ama şimdi benim üstüme atlarsanız gelemezsiniz. Kazamam ki.
Tamam biz de bekleyelim burada.
O zaman biz nasıl ineceğiz?
Şimdi bak ben buraya geçiyorum. Şuraya geçin bak. Şuraya atlayın bak. Şu karşı tarafıma atlayın. Benim sen de Turan yanına atla.
Tamam.
Turan üstüne atla.
Geldim.
Şimdi ben bir tane kazacağım siz.
<gasps> İtti beni bir şey.
Geç şuraya. Sen Turan yanına geç. Zıpla şuraya. Şimdi bak ben kazarken sizin... Turan geri gel. Geri git. Şimdi ben kazarken sizin altınızda kazacağım.
Ne oldu lan? Lan çok komik. Ya şu an aşağı iniyoruz.
Abi bizi kırıyor çünkü.
<laughs> Oo ne kadar güzel ya. Hiçbir şey yapmadan aşağı iniyoruz. <laughs> Hani nerede? Hani yok.
Ölmüş.
Galiba
Aşağıda aşağıda.
ya artık bulmamız lazım.
Biftek. Patates.
Böyle gidersek hiçbir şey bulamayız.
Bak çorap.
Hı.
Gördün mü? Hayatımda ilk defa mı görüyorsun?
Evet. Yok.
Bak burun.
Aha.
Biliyor musun benim burnum var.
Evet. Ya of.
Dur ben kazınca.
Ya, biliyor, biliyor, biliyor.
Ay!
Oh.
Aşağıdan aşağı.
Lan! Aa!
Ben atlamayayım ben.
Sakın ölmeyin. Geber.
Bence atlamayayım ben.
Aynas! <laughs>
Slime! Ay!
Öldüm.
Slime ay!
Ta köyde doğdum.
Siz öldürün ben.
Işınlan ışınlan.
Kimi Tuğra MC, nereye Steve? Geldim.
Tura vur şunlara Tura iyi kalkanlar.
Bu ya doğru vuruyoruz. Zıt. Şimdi öldün yallos kabızı.
Ben gelmesem daha iyi olacak.
Ya yardım etsene.
Atla Zeynep, en azından bize yardım edersin, bir şeyler yaparsın.
Ama yine de öleceğim.
Sen köyde doğan. Vur Zeynep vur. Lan birisi vuruyor.
Zombi arka.
Lan kim vuruyor? Lan zombi.
Gel bir git.
Şunu da öldür. Hani nerede Enes hani?
Lan ya git.
Enes neredesin?
Kazıyorum.
Nerede? Işınlanıyorum ben.
Hayır hayır ışınlanma, ben sizi ışınlayacağım. Gittiğim zaman buldum neredeyse. Durun.
La hep yardım etsene, ölecek beni öldürdü. Hayır.
Ya git dedim.
End.
Evet.
End. Hadi gidiyoruz. Zevdik ende geliyorsun değil mi?
Hı?
Ben daha önce Surak hafta gelmiştim ben de. Hadi gidelim. Sence nerede olabilir?
Da değil, dönün dönün.
Üf! Şimdi portalı bulamayacağız. Gir bakayım game moda.
Hayır.
Abi çıkana kadar sen gittin.
Yok çıkmayın yanıma.
Nerede bu?
Ya bulacağız yavaş yavaş, durun.
Pat diye bulamayız ya.
Aşağıda değil. Şurada.
Ne anladın?
Evet burada. Kapılar.
Ha?
Kapılar bunun bir işaretidir anne. Unutmayın evet. Dur dur dur. Bu kütüphanedeki şeyleri kazın.
Neyleri?
Kitaplıkları alın. Şimdi kitaplar çok işimize yarayacak.
İleride çok işimize yarar. Hadi kazayım kitapları. Kitap var, telefon yok. Neden?
Yakında büyü masası yaptığımız zaman şey yapacağız.
He.
Bunlarla büyüler yapacağız.
Tamam.
Büyülerimizi hızlandıracaklar. Hakikaten.
Yani bu anne bulacaktık, ne bulduk?
Ama bekleyin tamam şu burası.
64 tane kitabım var.
Tamam kaz devam et.
Lan yetmez mi?
Hayır. Kitaplık yapacağız diyorum.
Kitaplık burada zaten.
Buraya gelemeyiz ki büyü yapmak için.
Ha. Oy ben yoruldum, siz kazın gerisini.
Ne yapıyor?
Envanterim doldu zaten.
Tamam aramaya devam edeceğiz.
Yumurtayı ben alacağım.
Tamam alır.
Yumurtayı ben alacağım değil mi?
Tamam alırsın.
Neredesin sen? Biz kazdık. Ay Enes de burada.
Tamam devam ediyorsun.
Zaten benim envanterim doldu. Bir daha bir şey atamam.
Yok yok. Yok yok yok.
Dur dur Enes. Ya geliyorum, beni ışınla.
Bir tane daha ihtiyacım var. Bir tane daha ihtiyacım var.
Eğer beni ışınlamazsan senin ömür boyu küserim.
Ya Tuğra ışınlanın.
Şaka yaptım, şaka.
İki tane daha lazım bana.
Işınla beni.
Atlayayım mı?
Hayır yatakları koyacağız dur.
Tamam.
Sakın. Seni bir taşınacağım.
Nereye koyayım yatağımı? Nereye koyayım yatağımı?
Dur şu zıvılı şeyini kıralım da.
Şuraya mı? Koydum.
Şuraya Zeynep ışınlıyorum seni.
Enes çekeyim mi? Tıklayayım mı yatağa?
Dur be.
Tıklıyorum. Tıklayayım mı?
Tıkla.
Tıkladım.
Bir dakika Zeynep senin yatağın var mı elinde?
Uyuyorum. Uyuyorum Enes, uyuyorum.
Hayır.
Uyuyorum.
Elimde yatak.
Uyuyorum.
Tamam bir dakika bir sabah yapacağım. Hayır hayır uyumayacağız.
Tamam, yeniden doğma noktası ayarlandı.
Tamam yeniden doğma noktası ayarlandı. Zeynep köyde uyumuştu zaten. Tamam.
Hadi gidiyoruz.
Atlıyoruz.
Hoppa.
Ben atlayamadım.
Atladı kendi. Evet, ne yapacağız şimdi?
Şimdi
Ejderhayı mı öldüreceğiz?
Evet, başka bir şey yapamayız zaten.
şurada biraz güçlenelim.
Biz Turak Hafta Minecraft'ı bitirmeyi unuttuk.
Elmas alan var mı bir tanecik?
Hayır.
Yo, biz Turak Hafta Minecraft'ı bitirmeyi unuttuk.
Bitirdik ya. Evet.
Öldürdük ama portala atlamadık bir tek şunun portalına.
İşte boş ver ya. Oraya kadar da atladık saysınlar.
Burada atlayalım ama, tamam mı?
Tamam atlayacağız. Ay! Siz git.
Elit'i alalım. Ne gördün?
Enderman.
Endermite sandım ben, Endermite.
Sakın Enderman'lerin gözüne bakmayın.
Tamam biliyoruz zaten.
Bakarsak ne olacak?
Bize saldırıyorlar.
Öleceğiz değil mi?
Evet.
Zeynep sana bir tane demir burada lan.
Video. Evet. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Arkadaşlar Enes bana kılıç verdi. Değil mi Enes?
Evet.
Neyse.
Oo şuraya geç, yere gelin. Ben yere geçtim çünkü orada çok güneş vuruyor.
Neden?
Şimdi çıkıyoruz, gelin.
Ya dur neredesin?
Gelin.
Ejderhayı hepimiz öldüreceğiz.
Zeynep ama çıkın bir arkamdan. Ben bir kazayım da öyle gelirsiniz.
Lan dur.
Hayır. Hayır vurma bana.
Hayır!
Dur ama ben gelmeyin dedim size işte ya.
Dur lan öl.
İçime girdiniz, vuramadım ona.
İyi. Ki yaparız. Hadi geleyim mi?
Ben öldüm öldüm. Geliyorum.
Üf.
Çıkın. Şuradan bir çıkın. Çekilin.
İyi.
Zeynep çık şuradan az. Kazayım durun. Gelin.
Tamam geliyorum.
Dikkat edin ölmemeye.
Ya o uğraşamam. Ya üçümüz ölürsek ben saklanayım sen savaş.
Üçümüz ölürsek yatakta doğarız.
Doğru lan. Hadi arkadaşlar şimdi bu pis ejderhanın
Arkadaşlar iki tane Enderman saldırıyor.
yanlışlıkla gözüne baktım Enes.
Tura vur. Tura iyi iyi kalkanını aç. Vuramasın.
Kalkanı satıyor.
İyilerek. İyiliyorsun açılıyor. Yaktım onu, yanıyor.
Abi benim yemek yemem.
Tura sana saldırıyor.
Lan koru o zaman ne yapayım? Lan kim saldırıyor?
Öldürdüm bire. Yere bakarak yaklaşın.
Geliyorum.
Ben şimdi biraz blok kazacağım.
Dur lan koşamıyorum ha.
Soğuk da yakmamış.
Bunu öldürene kadar.
Neredesiniz?
Sonra elitler bulmaya gideceğiz. Zeynep arkandayım.
Ejderha geliyor lan. Lan. Oo!
Tura doğduğun zaman hemen atla portala.
Tamam dur atlıyorum. Atladım.
Az bekleyin, benim peşimden gelmeyin be.
Ne oluyor lan? Ha, tamam geldi. Ben geliyorum.
Biri bana vuruyor.
Zeynep kalkanını aç. İyi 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 kalkanını aç. Zeynep ölüyor.
Zevköy'de doğacak. Ben ışınlayamam hiç.
Yemek ye, yemek ye.
Kimseye ben ışınlayamam. Yani sen ışınla.
Tamam ben ışınlayacağım az.
Kalkan açtım.
Bir tane neyse.
Tamam tamam ben sana vereceğim.
Es koltuk altı kalın koktu.
Daha başlayacağım. Durun bir geliyorum.
<laughs> Şaka yaptım.
Öldüm.
Tamam tekrar doğ de. Ama şimdi seni dur.
Hoppa.
Zeynep. Şey. Git şuradan. Ejderhaya büyü yapacağım. Gelmeyin be.
Ya siz neredesiniz?
Tuğra siz savaşın.
Kim nerede?
Gidin. Gidin siz.
Ejderhaya. Ejderhaya saldıramayız.
Blok kazın Zeynep. Taş kazman falan var mı?
Taş kazmam yok.
Tam
Kazmam hiç yok.
ben blok kazıyorum. Ha, ileri kazacağım. Ya oy! Ya envanterim dolu. Şu ağacı atacağım. Bu ağacı bana kim verdi? Allah Allah. Üf, sen ejderhaya biraz hasar ver. Yani hemen bana bakıyor. Gelme oğlum. Gelmedi.
Ya ejderhaya ne zaman saldıracağız?
Birazdan. Biraz blok kasalım saldıracağız.
Evet, bloklarımı sana vereceğim değil mi?
Kazıkları bana verirsin.
Tamam. Şöyle kazalım. 22 tane oldu. Yeter mi?
Tamam tamam.
Benim hiç bloğum yok çünkü kazamıyorum. Kazmam yok.
20 27 tane bloğum oldu.
Ya ben ne yaptım da bana saldırıyorlar?
Ne yapalım? Vereyim mi?
Ver.
Tamam, ışınlanıyorum. Işınla kimi Turan nereye? Tamam. Es al. Al Enes. Tamam. Ay pardon, bunu yapacaktık. Haydi Enes. Patlat.
Çıkamadım ki patlatsam.
Yetmiyor mu?
Ya gitti tamam.
Öldü mü?
Hadi saldırın.
Aa geberdim ben.
Ne? Vur lan. Vur ulan. Hadi vur şu ite. Hadi. Göreyim seni. Niye vurmadın? Uçtu işte.
Vurdum, canına bak istersen.
He doğru. Enes ejderhayı yatakla öldürmeye çalışıyor. La yangın çıktı burada, Allah Allah. <laughs> Şu ateşi söndürün bari. Oğlum ya ne yapıyorsunuz ya? Hı. Geldi öldür. Ben şurada durayım ben. Vur.
3 tane 5 tane TNT'm var, kullanıyorum onu.
Oğlum vursana.